A kare eşittir A artı 1 olduğuna göre A küp eksi 2A kare ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar böyle rakamlar ufak çıkıyorsa yapacağınız şey şu. Öncelikle ben burada A kare parantezini alırsam ne olur burası? A eksi 2 olur mu? Bakın A kare parantezini aldığınız zaman A küp olabilmesi için A ile çarpmanız lazım. Eksi 2A kare olabilmesi için eksi 2 ile çarpmanız lazım. A kare yerine ne yazabiliyorsunuz? A artı 1 yazabiliyorsunuz. A kare yerine geliyorum. A artı 1 değerini yazıyorum. Peki bizde ne vardı? A eksi 2 vardı bakın. Şimdi tek tek çarpıyorum. A ile A'yı çarptım, ne oldu? A kare. A ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 2A. 1 ile A'yı çarptım. Artı A. 1 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 2. Hemen geliyoruz bakın. Buradaki A kare yerine yine A artı 1 değerini yazıyoruz. Tamam mı? Hemen işlemimize devam ediyoruz. Eksi 2A artı A eksi 2. A, A daha 2A eksi 2A çıkardığınız zaman 0 kalır. 1 eksi 2'den cevabınız eksi 1 olacaktır diyoruz. Sınavlarda severler bu soruyu. Karşınıza gelir. Çok da basittir gördüğünüz gibi çözüm yöntemi.